Ne yapıyorsunuz?
Gel sallanıyor.
Oo, ortamınızı bulmuşsunuz Lokman.
Evet, hadi bin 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 bin. Enhar gel.
Yani bunda düşme korkusu da yok.
Dur Enhar bırak.
Hadi Nihat, hadi Enhar.
Hadi tutun. Alıyorum. Ayağınızı, suya, ayağınızı suya değdirmeyin ama bak yavaşlıyor.
Lokman uçur onları, uçur.
Geliyor yanına.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Allah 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 seni kaldıracak. Allah.
Ayağını değdirme. Ayağını değdirme.
Hadi Nihat.
Allah. Uy.
Yani suyun içine de
Balik Allah'ım.
yani suyun içine de terlikle giren ilk defa size gördüm Lokman.
Suyun içinde.
Ama çok taş var.
Ha.
Çok taş var evet.
Allah. Allah. Düşeceğim.
Ben gidiyorum.
Lokman. Bence o kadar. Lokman. Bence birazdan ters döndürelim. Öyle yapalım ve atlasınlar. Çünkü burada atlarla taş var.
Hadi, hadi gelin atlayın.
Enhar öyle değil, Enhar öyle değil, öyle değil. Dur bekle. Yönünü değiştirsin. Lokman sizin yönünüzü değiştirsin. Nihat Eymen. Diğer tarafa dön şimdi.
Tarafa dön hadi.
Hadi bakalım, heyecanla bekliyoruz.
Ya atlayacak mıyız?
Ee, en, en çok doğru atlayan kazanır.
Atlayabilirsin.
Allah.
Ha, tut elini. Ha.
Hadi Enhar sende.
Gel Enhar.
Bence Enhar. Lokman sen yine yanlarında dur ama Enhar şey küçük ya.
Sen de bu tarafa gel.
Yok.
Gel gel.
Ben buradan çekeceğim.
Ama derin değil. Gel bak ben yanında duracağım gel.
Yok yok.
Gel.
Yok yok böyle iyi.
Sen telefonu ver bana.
Bugün ıslanmak istemiyorum. Tamam o zaman al sen telefonu. O zaman sen hızlı önce yap bak Lokman, hızlı yap.
Uçuyoruz ya. Yapmayız ya.
Haydi bakalım Nihat Eymen hadi.
Atlayalım.
Atla.
Hadi. Atlayın.
Hadi Enhar bırak kendini Enhar. Ya Enhar bırak bırak tamam bırak.
Gel sen atla, hızlı atla. Atla.
Nihat Eymen dikkat et ama. Nihat öyle tehlikeli ama öyle tehlikeli. Oturarak oturarak.
Oturarak atla. Oturarak atla. Bacaklarını bırak. Bacaklarını bırakırken ellerini de bırak.
Oho işte bu. <laughs> Nihat Eymen. Çok iyi Nihat Eymen. Nihat Eymen.
Bir tık taş vurdu ama.
Bir şey olmaz, onlar küçük küçük taşlar. Nihat Eymen gerçekten çok iyiydin. Lokman sıra sende mi? Nihat Eymen Lokman abini salla bakalım, sıra onda. <laughs> Lokman.
Ben nasıl geldim?
Zıplarsa hadi Nihat Eymen.
Ben mi iniyorum ben?